Evet, şimdi köydeyiz ve biraz odun topluyoruz. Odun toplarken de böyle mantarlara rast geldik. Şimdi bu mantarlardan bir tanesi bu zehirli mi değil mi bilmiyoruz. Tabii ki bunu bilir kişi var. Ona göstereceğim. Sonra devam ediyorum. Şu bölgede de gördüm. Şimdi onlardan da göstereyim size. Sanki balık tutar gibi kovama attım. Şunu da çok tatlı bir mantar. Şimdi bunu da bir koparayım. Bakın bu da böyle. Tabii bunları hep öğreneceğiz bakalım. Zehirli mi değil mi? Sonra bir de şu arka tarafta. Bunlar da böyle pürlerin altından çıkıyor. Yani dikkatli. Mesela bakın. Ta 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 tam. Mesela bunları böyle görünür şekilde değil. Pürler üstüne düşmüş, çam pürleri. Evet, bu şekilde.